Sabah Ajansı'nda şimdi terörle ve teröristle yapılan mücadele huzurlarınıza geliyor. Allah'ın izniyle sonuncusu yok edilinceye kadar bu mücadele devam edecek. P K K, P Y D, Y P G, K C K, bunlar siyasi parti maskeli adamları, arkadaşları H D P, bunlar Kürt görünümlü Kürt katilleridir ve bunlar aslında Kürtlere değil, aslında Siyonist Yahudilere hizmet ederler.
yirmi yıllık terörist P K K'dan vazgeçip teslim oldu. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı tarafından yürütülen ikna çalışmaları başarılı sonuçlar veriyor. iki bin yılında P K K'ya katılan bir örgüt üyesiyle temas sağlandı. Suriye'de faaliyet gösteren P K K'lı teslim olmaya ikna oldu. Örgütten fırsatını bulup kaçan şahıs güvenlik güçlerine teslim oldu. Böylece iki bin yirmi yılı içerisinde ikna yoluyla teslim olanların sayısı iki yüz on altıya ulaştı. Teslim olmamakla direnen teröristlerle mücadele ise sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'de harekat bölgelerine sızma girişiminde bulunurken etkisiz hale getirilen terörist sayısını paylaştı. Sadece Suriye sınırı değil, Irak'ın kuzeyinde başlatılan pençe harekatlarında da bugüne kadar üç yüz kırk sekiz P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Ve FETÖ ile mücadele. Bakanlık, darbe girişimi sonrası bakanlıktan ihraç edilen personel sayısını açıkladı. Son bir ayda sınırlar üzerinden yasa dışı geçiş yapmaya çalışan otuz beşi FETÖ olmak üzere elli iki terörist yakalandı.